Bugün takipçilerle V S serisi değil ama birkaç saat sonra o da gelecek, hiç merak etmeyin. Çünkü saat e, dört elli. sekiz buçuğu aldım çünkü maçı kaçırmak istemiyorum. Bugün biliyorsunuz milli, e, milli maçlar var. Daha demin videoya girmeden önce bir tane maç attım, yalan olmasın. Daha demin işte bak bir dakika önce bitmiş. Şu desteği yendik beyler. Pekka, Prens, Elit Barbar fena antimizdi herif. Ama yine de yenmeyi başardık. Şu ödülümüzü alalım. dokuz K altın güzel. Şimdi beyler şöyle. Dedik ya sıralamaya gireceğiz, edeceğiz. Biz eski ana konseptimizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz beyler. Bunu başta demiştim. Mücadele olur, takipçilerle V S serisi, eğlenceli etkinlikler yaparız ederiz ama dedik ki bizim ana konsept abi kraliyet deviyle biz nerelere çıkabiliyoruz? Sıralamaya nasıl çıkılır? Nihai şampiyon nasıl olur? En zorlu maçlar nasıl oynanır? Bugün bu arada hastayım. Kusura bakmayın. Yani takipçilerle V S serisini yine de şey yapmayacağım. E, ertelemeyeceğim. Ne olursa olsun o seriyi yapacağız, merak etmeyin. Ama ah, başım çok fena ağrıyor. Bir de gözlerim acıyor. Burnum falan da akıyor beyler. O yüzden e, burun çekme sesi için özür dileyebilirim şimdiden. Ah, dedim size videosuz bırakmayayım. Günde bir iki tane atalım yine. Kanka sen oynamayacaksan ben oynayacağım artık ya. Üf, ne oğlum bu e-spor maçı mı? Adam ne kastı ya? Bravo kanka. Aynen kanka. Kanka sen çok zekisin bu arada, biliyorsun değil mi? Hani fazla zekisin yani. Al kanka sana oynarım yani ben. Eyvallah. Ana kulemizi açalım. Ne olur ne olmaz. E kanka şimdi ne yapacağım bakalım. Eğer felaket kulesi varsa yuh artık diyeceğim. Olmaz olur mu ya? Benim counter'ım neyse, antim neyse beyler onun olması gerekiyor. Hiç olmaz olur mu? Öyle bir şey. Tövbe haşa. Roketi var kraliçeme. Felaket kulesi kraliyet devine. Mega şövalye zaten benim her çarık, her e, kartımı counterlıyor. Daha deminki Pekka Elit Barbar destesinden bile daha anti lan bu. Bravo. İşte bu oyuncu beni destesi sayesinde yenecek. Oyunun da adaletsizliği bu işte. Kraliçeyi direkt atacağım. Madem senin roketin var kanka. Bravo. Bayağı zeki misin kanka sen ya. Böyle oynamaya devam et, kazanırsın, tamam mı? Ben daha savunurum oğlum. Daha ne oynayacağım? Çocuk niye bu kadar bekliyor acaba? Herhalde internete gitti, anlamadım. Yani bu adam bu zekayla zaten bizi yenemezdi, orası ayrı da. Neyse beyler. <laughs> Geçen videoya da böyle bir arkadaş gelmişti. Maça o şekilde başlamıştık. Adam herhalde sinirlendi oğlum. Prensesini yedik ya direkt. Adam orada bir direkt oyunu kapattı sinirden.
Kolay bir galibiyet. Yine dümenden ödüllerimiz gelmiş. Oy, dört yıldız lan. Oha, siktir git. Sen şaka yapıyorsun. Böyle bir ödül mü var oğlum? sekiz tane buz büyücüsü ne lan? Oo, Supercell. Ama şimdi bundan sonra tabii güzel bir şey vermez. <laughs> Oğlum sekiz buz büyücüsü ne demek? Oo, beyler kaç oldu bizim buz büyücüsü? Ona bakalım ya. Direkt yükseltelim ya. Oğlum on üçe gidiyor lan. Harika amına koyayım. Güzel güzel. Nice. Şimdi. Beyler dediğim gibi burun çekme sesi için cidden özür dilerim. Bunu şey yapmaya çalışacağım. Baskılamaya çalışacağım. Ee, geçmiş olsun dilekleriniz için de cidden teşekkür ederim şimdiden. Çünkü sizi biliyorum yani. Kanka sen ne yapıyorsun ya gülüm? Hasta mısın kanka sen ne yapıyorsun? Hasta olan benim şu an. Güzel. on numara bir savunma. Soldan gidiyoruz, sağdan gidiyoruz. Özelliğini basarım ki ben onun. Aynen. üç tane vurdu oğlum. Kraliçe sana bayılıyorum ben ya. Soldan da çok vurmuşuz. Abi sağdan gidelim artık. İksirimiz doldu. İksirde çok öndeyiz beyler. Bunu unutmayın. Balıkçıyı şu şekilde. Oo, çok yanlış attım. Çok yanlış attım. Yok, çok da yanlış atmamışım. Bravo. Evet. O kule de patladı. Geçmiş olsun. <laughs> Ok atmasaydım onlar bir şey değil mi? Kuleyi bile alırdı. Yani ilginç bir deste. Yani ilginç bir kafa. Reis tiner mi çektin? Ne yaptın sen ya? Davis Cat Clone nerede kaldı oğlum? Beyler şöyle bir durum var. Ben orayı salacağım. Soldan gideceğim. Hiç uğraşamam. Tabii üç taş da yememem lazım. üç taş yememek için balıkçı çok büyük rol oynayacak.
Ve tomruğu attık mı? Tamam. Bunu da şu şekilde attık. Aga şunu da şöyle yaptık. Aga bir şey değil mi? Şu an artık tüm kozları oynamam lazım. Tüm kozları. Lan hop. Oğlum şaka mı yapıyorsun sen? Abi otuz bir kaldı. Senin otuz bir... Ya işte otuz bir hayatınızı mahveder. Aynen kanka. Peki. Öyle olsun hocam. <laughs> Oğlum otuz bir canla. Beyler otuz birden uzak durun işte. Bu yüzden uzak duracaksınız. Çünkü hayatınızı mahveder. Beyler böyle bizim bir maç kaybetmemiz artık farz oldu. Her videoda böyle bir canla, otuz bir canla, altmış dokuz canla bir yerden kaybediyoruz. Ya kanka. Birader. Yani neyi bekliyorsun kanka iki saattir ya? Bekle kanka, tamam mı? Bekle. Biraz daha bekle hocam. Ben anlamıyorum böyle bekleyenlere. Güzel bir maçı yine sattı. <laughs> Supercell dedi ki kanka dedi sen dedi diğer maç çok dümenden kaybettin dedi. Hak etmemiştin kaybetmeyi dedi. Al sana biz bir tane A F K rakip verelim dedi. Neyse beyler uzamasın, hemen bitirelim de. Çıkalım. Ya bu ranklarda A F K oluyor ya da adam bilmiyorum. Çok sevmediği bir kartı görünce Mega Minyon gibi falan adam şey diyor, ben zaten kaybettim, adam anti falan diyor. Ya öyle bir ihtimal de olabilir. İnternette gitmiş olabilir. İşi de çıkmış olabilir. Bilemeyeceğim artık. Anahtar açalım. Bakayım şuradan. Ah be. Bu da son maç olsun beyler. Kaç maç oldu oğlum? bir, iki, üç, dördüncü maçımız bu. Kanka. Yani amaç ne kanka? Bir, ya bak bana bir söyle ya. Amaç ne ya? Ne bekliyordun? Adam şu an inanılmaz zarara girdi beyler. Bakın inanılmaz zarara girdi. Yani e, maçı kaybettin kanka, bak maçı kaybettin gülüyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum sana. Maçı kaybettin. Ne yapacaksın şimdi? E, balıkçı vurur ki.
Ya gülüm sen adam çocuk bence ya. Oynamayı tam bilmiyor olabilir. Kanka bu oyun öyle oynanmıyor. Vallahi öyle oynanmıyor yani. Ey kanka. Ne yapacaksın şimdi? Kraliçeyi de tersten atacağım ben. Uğraşamam yani hiç. Ee. Hatta Dart Goblin'i de atacağım. Çünkü kulenin şeyi bitti. Onu atmayacağım hiç. O vursun ya, sıkıntı yok. Kanka sen hasta mısın ya? Ne tür bir ruh hastasısın hocam sen? O deste ne? Acaba random rastgele deste challenge yapsak mı lan acaba? Ne diyorsunuz? Öyle bir şey yapalım mı? Öyle bir şey yapabiliriz bak. Kanka bir sakin. Güzel. Şöyle bir tomruk hemen. Dart Goblin atacağım. Zehir atacağını biliyorum ama olsun. Çok hasar yiyeceğiz. Farkındayım. Ama hasar, yediğimiz hasarın çok da bir önemi yok çünkü. Kanka sen hasta mısın? Maçı kaybedemem ben, biliyorsunuz değil mi? Lan özellik bastım, özellik özellik. Lan manyak mısın oğlum sen? What the fuck? Lan nasıl oluyor oğlum? Biz maçı nasıl kaybediyoruz? Bir şey değil mi? Ben maçı alırım. Hiç kusura bakmayın, maç bende. Ben maçı bırakmam. Maç bende beyler. Kanka sen nasıl ruh, nasıl bir ruh hastasısın, o nasıl bir deste ya? Adam var ya benim feci counter'ım bu arada. Hani counter'ımın da counter'ı. Şöyle bir ok hemen. Ay senin ben oynayacağın oyuna da şeye de var ya. Kanka iyi misin gülüm? Hani iyi misin bak, ciddi soruyorum. Oğlum dur sakin ol ya. Ne kanka bu iksir nereden geliyor sana?
Oğlum bu iksir adama nereden geliyor? Adam bana beş yüz elli milyar tane iksir veriyor şu an. Adam bana beş yüz elli milyar tane iksir veriyor. Nasıl benim iksirim adamdan az lan? Nasıl benim iksirim adamdan az oğlum? Manyak mısınız siz? Yürü git lan, bir maç daha atacağız, böyle olmaz. La yürü git, maçı kazandık ya biz. Kusura bakmayın beyler, ağlamıyorum yani. <laughs> Tam ağladım eyvallah, çok ağladım da. Oğlum gördüğünüz bu nasıl yani, matematik hesabı yapmaya çalışıyorum. Yani bilgisayar mühendisliği okuyorum yani, hani azıcık matematiğim iyidir. Oğlum adam yedi iksirli kart atıp duruyor yani. İksir golemi aslında yedi iksir bildiğiniz gibi. Çünkü rakibe dört iksir veriyor. Nasıl bu kadar iksir oluyor bu adam? Ben onu anlayamıyorum. Artık tomruk atacağım. Biliyorum onu yok etmiyor ama. <laughs> İskelet attım. Abi kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim. Yanlış kart atıyorum ya. Of. Dart Goblin'i zannettim iskeleti ya. Var ya. Kraliçe onu iki günde alır. Ben biliyorum kraliçenin oyunu. Şu kartı oynamayanı dünyada görmedim beyler. Yok. Yok abi, bu kartı oynamayanı idam ediyorlar. Ben öyle bir anayasa gelmiş. Hani siz de dikkat edin, ölmeyin, canınızdan olmayın. Bak ben sizi uyarıyorum. Fişekçiyi oynamazsanız idam kararı alınıyor hakkınızda. Böyleymiş diye duydum. Bilmiyorum artık. Ya oğlum kartı ne oluyor yani? Hani niye herkes oynuyor? Bilmiyorum ya. Amerika'da herhalde bir yasa geldi yani. Garip abi. Ben bir şey demiyorum yani. Cadı da gerçekten çok ayar olduğum bir kart benim ya. Niye böyle bir kart var kanka? Supercell. Nasıl bir kart ya? Allah Allah. Kanka bu iksir size havadan mı geliyor? Havadan mı geliyor bu iksir ya? Güzel abi. Ana kuleyi açalım. Çünkü adam fıçı oynuyor. Fıçının en büyük counter'ı ana kuledir beyler, bildiğiniz üzere. Kanka şimdi ne yapacağım bana bir söylesene. Söyle aga, utanma söyle. Fişekçi at bakayım oraya hemen. Hatta Valkür tahmin etmiştim. Ne oldu kanka? Kazandın mı maçı? Kazandın kazandın değil mi? Aynen kanka. Bak maçı aldın şu an. Bak maçı aldım beyler. Geldim maç sana.
Hak etti beyler. Hiç kimse hak, hak etti falan filan şey yapmasın. Hak ettik biz maçı, kazandık. Diğer maçın da intikamını babalar gibi aldık. Güzel. Adam muhtemelen oyundan çıktı. Şöyle emojimizi atalım. Hak etti. Şimdi beyler şu an saat beş altı geçiyor. Ben bunu beş buçuk altı gibi, yani bir yarım saate bir saate yüklerim bu videoyu bir şekilde. Ee, şey yaparım. Hatta klana son duyuruyu yapayım. Beyler bakın. Bu akşam sekiz buçukta, yani bu video muhtemelen altı gibi yüklenir kanala. Onu söyleyeyim. sekiz buçukta klanda olun. Ben oyuna gireceğim. Klanda olacağım. Klanda kararlaştıracağız her şeyi. Son kez söylüyorum. Ondan sonra vay kanka gelemedim. Vay abi gelemedim. Böyle oldu şöyle oldu. Dinlemem. Onu söyleyeyim. Beyler sekiz buçukta burada olun. Kararlaştıralım V S'yi. Ee, dört kişiyle V S atacağım. İlk buraya yazan. Bunu dedim. Beyler yanlış anlaşılması olmasın. Şimdi güzel. Hatta o Void çıktı. Çok güzel oldu. Beyler dediğim gibi bir aksilik olmazsa, bir şey olmazsa ee, bugün çok güzel bir takipçilerle V S serisi yapacağız. Klana gelin. Klanı elli defa gösterdim. elli birinci defa gösteriyorum sizin için. Red Rose Klan bizim klanımız beyler. Bu klana gelirseniz ben sizin maç analizlerinizi yaparım. iki ve iki beraber kasarız. Beraber dostluk savaşları yaparız. Beraber V S atarız. Klan savaşlarında güzel bir hesap kasarız. Aktif klanımız. Yani şu an oynayan herkes cidden aktif. Ben görüyorum. Hani bağışlar maaşlar asla problem yok. O yüzden sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.